Kütahya'da çok konuşulacak orman açıklaması. Bu açıklamaya Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü yetkilileri cevap verecek mi? Ya da bu açıklama karşısında Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü yetkilileri susacak mı? Sessiz mi kalacak? Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Domaniç ilçesine bağlı Çokköy'e ziyaret gerçekleştiren Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl ve Domaniç İlçe Teşkilatı, köyde çıkan yangınların şaibeli olduğunu ileri sürerek bunların araştırılmasını istedi. Aynı yerde ikiden fazla yangın çıktığını söyleyen Çokköy sakinleri, tekrar dikim yapılacak denilen yerlere mermer ocakları açıldığını bildirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Zeliha Aksaz Şahbaz, ormanların yağmalandığını söyledi. Ormanların tahrip edildiği bilgisini aldıklarını anlatan Zeliha Aksaz Şahbaz, Çokköy'de bulunan Kobalık mevkiinde köylülerin Dede Çamı dedikleri koruluk alanın ormanlık vasfını yitirdiği gerekçesiyle satıldığı söylendi. Bu arazinin satılmasından sonra çok ciddi ağaç katliamı yapılmış durumda. Bu alan köylerin korumasında bugüne kadar ormanlık kalmış ama maalesef burası kesim yapılarak yok edilmiş durumda. Çok küçük fidanlar kalmış durumda. Ormanlarımızın yağmalanması, orman arazisi dışına çıkartılarak kesim yapılması tehlike barındırıyor. Bizlere gelen şikayetlerden orman alanlarında çok vahşi kesim yapıldığı ve Domaniç bölgesinde 50 bin metreküp civarında bir kereste çıkartılırken bu rakamın 150 bin civarına çıkartıldığı, ormanların çok ciddi şekilde tahrip edildiği bilgisini aldık dedi. Dikim yapılacak dediler, mermer ocaklarına verdiler. Vatandaşları ormanlara sahip çıkmaya davet eden Şahbaz, Domaniç ülkemizin en güzel bölgelerinden bir tanesi. Eşsiz kayın ve çam ormanları ile bezeli ilçemiz. Biz Domaniç'in ve tüm ormanlık alanlarımızın madenlere, vahşi kesimlere, şirketlerin yağmasına karşı korunması ve bu alanların halkın öz malı olduğunu söylüyoruz. Buralar bizim, çocuklarımızın, tüm canlıların yaşam alanlarıdır. Bizim görevimiz bunları korumaktır. Birkaç yıl önce burada çok ciddi orman yangını olmuştu. Bu bölgelerde köylerin ifadesiyle burada dikim yapılacağı söylenmesine rağmen bu bölgeler mermer ocaklarına verildi. Bu ocaklar aktif şekilde çalışmaya başladı dediler. Nasıl çıktığı belli olmayan orman yangınları gerekçe göstererek dağlarımız, ormanlarımız yok edilmektedir. Bunun karşılığını bizler kanser olarak ödüyoruz. Koah olarak ödüyoruz. Tarımda kuraklık olarak ödüyoruz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak ormanların korunmasını istiyoruz. Köylüler bu koruluğu yıllarca evladı gibi bakıp bir dal odun kesmedi.
Burası bir şirkete, şahsa satıldı. Sonuç olarak bütün ağaçlar kesildi, tahrip edildi. Yılda 2-3 gün köylerimize yakacaklarını karşılaması için kesim verilirdi. Geçen yıl bu verilmedi. Köylülerin bile ormandan faydalanamadığı bu yerde yağmanın olmasını kabul etmiyoruz. Vatandaşları dağa, ormana, su kaynaklarına sahip çıkmaya davet ediyoruz ifadelerini kullandı.
Çokköy'deyiz. Çokköy eski yolu üzerinde bulunan Kovalık mevkisinde köylülerin dede çamı dedikleri, dedelik dedikleri çamlık alanda, koruluk alanda bölgenin ormanlık arazi vasfını yitirdiği gerekçesiyle satıldığı söylendi ve burada çok ciddi bir ağaç katliamı yapılmış durumda. Bu bölge, buradaki ağaçlar hepsi çam ağaçları, şey yapılmış, kesilmiş, çok küçük fidanlar kalmış sadece ve bu ormanlık alanı köylülerimiz kutsal bir alan olarak kabul etmişler ve kendileri gözleri gibi korumuşlar. Ama bu arazinin satılmasından sonra burada çok ciddi bir orman katliamı yapılmış ve bütün ağaçlar kesilmiş durumda. Bu alanın köylülerin hatırladığı kadarıyla, yani yaşlıların da söylediği gibi ömürleri boyunca korunmuş bir alan, orman alanı, koruluk alanı. Ama maalesef son dönemde ciddi bir kesim yapılarak tamamen yok edilmiş durumda. Çok küçük fidanlar kalmış, orman alanı katledilmiş. Ormanlarımızın bu şekilde yağmalanması, orman arazisi dışına, ormanlık alan dışına çıkartılarak kesim yapılması çok ciddi bir tehlike barındırıyor. Aynı zamanda bizlere gelen şikayetlerden orman alanlarında çok vahşi bir şekilde kesim yapıldığı ve Domaniç bölgesinde 50 bin metreküp civarında bir kereste çıkartılırken şimdi bu miktarın 150 bine kadar yükseldiği ve ormanlarda vahşi bir şekilde kesim yapılarak ormanların ciddi anlamda tahrip edildiği bilgisini aldık. Domaniç bildiğiniz gibi ülkemizin en güzel bölgelerinden bir tanesi. Eşsiz kayın ormanları ve çam ormanlarıyla bezeli bir beldemiz, ilçemiz. Biz Domaniç'in ve tüm ormanlık alanlarımızın madenlere, vahşi kesime ve bu şekilde şirketlerin yağmasına karşı korunması ve bu alanların Halkın öz malı olduğunu söylüyoruz. Kimseye peşkeş çekilemez. Buralar bizim çocuklarımızın, bizden sonra gelecek binlerce yıllık nesillerimizin ve aynı zamanda da tüm canlıların yaşam alanlarıdır ve bizim vazifemiz bunları korumaktır. AKP iktidarı döneminde ormanlarımızda çok vahşi, ormanlarımız çok vahşi bir şekilde yağmaya açılmış durumdadır. Gerek madenler, gerekse bu şekilde yapılan özel şirketlere de verilerek yaptırılan vahşi kesim ormanlarımızı, dağlarımızı tahrip etmektedir. Birkaç yıl önce burada çok ciddi bir orman yangını olmuştu.
Onu karşıya gösterebilirsin yanan orada.
Evet, görüyorsunuz, yanan alanları görüyoruz çıplak bir şekilde.
O yanan alanı.
Bu bölgelerde şimdi bizim köylülerimizin ifadesi buralarda ormanlaştırma, tekrar dikim yapılacağı söylendi. Fakat bu bölgeler mermer ocaklarına verildi ve şu anda da 3 tane mermer ocağı aktif bir şekilde çalışmaya başladı dediler. Yani bu ne demektir? Orman yangınları bahanesiyle nasıl çıkartıldığı belli olmayan orman yangınları gerekçe gösterilerek dağlarımız, ormanlarımız yok edilmektedir. Yaşam alanlarımız yok edilmektedir. Bunun bedelini ne olarak ödüyoruz? Bunun bedelini bizler kanser olarak ödüyoruz. Koah olarak ödüyoruz. Ve tarımımızın kuraklıkla ödüyoruz. Bugün eğer 1 kilo domatesin bedeli 5 liraya çıktıysa, biz eğer çocuklarımıza meyve yediremiyorsak, kuraklıktan dolayı her şey pahalandıysa, ülkede tarım ithalata bağlandıysa, bunda bu en büyük etkenlerden bir tanesi bu yağma politikalarıdır. Dağlarımızı, ormanlarımızı, ovalarımızı tahrip eden bu politikalardır. Onun için bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak ormanlarımızın korunmasını istiyoruz. Burada köylüler diyorlar ki biz bu ormanı, bu koruluğu kendi gözümüz gibi, çocuğumuz gibi yıllarca koruduk. Bir dal odun kesmedik ama burası bir şirkete verildi, satıldı ve sonucunda da şahsa satıldı ve sonuç olarak da bugün burada bütün ağaçlar kesildi ve tahrip edildi. Burada köylülerimize, normalde dağ köylülerine, orman köylülerine yılda 2-3 gün yakacaklarını getirebilmeleri için dağ günü verilirdi. Geçen yıl bu da verilmedi. Burada ormanlarımızdan bir dal kesilmesin, tabii kesilmesin istiyoruz ama köylülerimiz bile mağdur edilirken ormanlarımızın yağmaya açılmasını biz kabul etmiyoruz. Halkımızı da ormanlarına, dağlarına, suyuna, ovalarına sahip çıkmaya çağırıyoruz.